Evet arkadaşlar, Hatice'nin tavuklarında hoş geldiniz. Videomu beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Abone olursanız. Bunlar benim kuluçkadan makinesinden ve iki tane kurt tavuğundan çıkan yavrularımız. Burada ördeklerimiz. <laughs> Karışık ördek, civciv. Şu an bunlar şu sarı pekmez suyu, bu da sade su, saf su. Şu an civciv yemeğiyle besliyoruz. Hı, yine bir şey buldu bunlar, koşturuyorlar. Hadi yakalayan kazanıyor. Evet, koşun. Hurra. Bir şey buluyor, biri bir şey buluyor, hepsi arkasında. Ulan. <laughs> Çöp ayazındaki ya. Kendi, kendi kakalarını mı aldı koşturuyor bunlar? Ne yapıyorlar? Koştur. He, yakala yakala, koş koş. Hadi. <laughs> O da kanadı beyaz olanmış. Ha, koş. Oğlum inecek bir şey değil. Boşuna koşturuyorsun ya. <laughs> Hala dört dönüyor bak. Ağızdaki kendi gübresi, kakası. İnmez o çocuğum, kaka o, kakayı at. Yine aldı. <laughs> Bir gagalasa yemeyeceğini anlayacak da. Koşmasa bir kere koşturmayacak arkasından. <laughs> Eh, koşarlar şimdi. Hadi koş götür. Kurt tavuğumuz da orada. Yavruları burada. Evet. Bu sarı kurt tavuk. Yavrularım burada, sarı kınalı. Bak burada yavruların, gördün mü? İki tane kurt tavuğun yavrusu var. Burada nöbet tutuyorlar. Heh. Hı. Bir de o taraftaymış. Evet arkadaşlar. Bizim civcivler şimdilik bu kadar.